Merhabalar tekrardan. Bayağı bir soru aldık açıkçası bununla ilgili. Acaba ben bu sene okulu bitiriyorum, liseyi ve üniversiteyi Almanya'da okumak istiyorum. Acaba başvuruları kaçırıyor muyum? Yetişebiliyor muyum? Sınavlar çok geç. Almanya'ya gidebilir miyim? Cevap hayır, kaçırmıyorsunuz. Evet, gidebiliyorsunuz. Şöyle, Türkiye'deki üniversite sınavı yapılır. Ardından sonucu açıklanır. Ardından bir önceki videomuzda anlatmıştık. Bir tercih yapmanız ÖSYM yerleşimi gerekiyor. ÖSYM yerleşimi yaptıktan sonra yerleşim belgenizle beraber biz sizin başvurularınızı yapabiliyoruz. Bunların yapılması şu an içinde bulunduğumuz yıl itibariyle yani Haziran, Temmuz, Ağustos gibi bir süreç. Eğitim Eylül'de başlıyor. Ben bir ay içinde yetişebilecek miyim? Buradaki mantığımız şu. Tüm Türkiye, hatta tüm dünya buradaki sınav sistemine benzer sınavlara tabi olan herkes hemen hemen bu başvuruları zaten zamanında kaçırır. Ama bizim buradaki avantajımız Almanya'da yıl boyunca başvuru yapabileceğimiz üniversitelerin olması. Dolayısıyla siz Ağustos'ta sınav sonucunuz, yerleşiminiz açıklandıktan sonra Eylül'de eğitime gitmiyorsunuz belki ama Aralık, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da üniversitelerin başvuru süreçlerine göre değişecek şekilde eğitime gidebiliyorsunuz. Yani bu şey değil, sadece Eylül'de giderim, olmazsa bir sene kaldı. Hayır, biz başvurunuzu yine yapıyoruz. 3,5-4 aylık bir ortalama süreç var. Bunun sonucunda okulun özellikle şartlı kabul, yani hazırlık başvurularında hazırlık eğitimi alacak öğrencilerin gidecekleri okulun açıldığı ilk derste, ilk tarihte siz eğitiminize başlayabilirsiniz. Yani yılbaşını ailenizle geçirip ardından biletinizi alıp Almanya'ya gider, eğitiminize başlarsınız. Bunun başvurusunu da bu dönemden yaparsınız. Yani onun başvurusu için Aralık'ı, Ocağı beklemenize gerek yok. Bölüm başvurularında biraz durum farklıdır ama şartlı kabul başvurusu yapacak liseden yeni mezun olmuş öğrenciler bu başvuruyu kaçırmazlar. Kağıt üzerinde evet Eylül başlangıcını kaçırırsınız ama okul başvurularını kaçırmazsınız. Şartlı başvurular için bir sürü üniversitemiz var. Almanya'da devlet üniversiteleri bir yılda 3-4 dönem bile başvuru alabiliyor. O yüzden ofisimize ulaşın, danışmanlarımızla görüşün, kaydınızı yaptırın. Biz size uygun olan zaten başvuru yapabileceğiniz üniversite olup olmadığını söyleyelim. Ona göre en azından daha fazla geç kalmazsınız. Şimdiden araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.